Nurşen geldin mi?
Ha, geldim İbrahim, geldim.
Evet, nasılsın Nurşen?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkürler. Nurşen, gerçi ben biraz bahsettim de senin de mutlaka söyleyeceklerin var. Hadi herkes seni dinliyor. Buyur.
Bu topraklardan silineceksiniz. Silinmesi gerekiyor sizin gibi insanların. Siktir olun gidin kardeşim. İran'a mı gidiyorsunuz? Nereye? Cehennemin dibine gidin. Hiç kimse de geri adım atmasın. Hiç kimse de korkmasın. Tamam mı?